Herkese merhaba. Nihalcesunumlar YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlerle birlikte kolay bir model başlayacağız. Allah izin verirse inşallah. İpim Altın Başak'ın 383 numara hanımlar. Lila ve bu şekilde kameramı biraz kaldırayım. Sanki çok yakın oldu gibi geldi. Ve sarı renkte bunu kullanacağız. İplerimizi çekelim. Allah'ın izniyle modelimizi başlayalım inşallah. Benim model bezim bildiğiniz üzere model bezini çıkartıyoruz. Yazmaları tam anlamıyla açıkçası yetiştiremiyorum. Okullarda olunca hepsi aynı anda maalesef olmuyor. Bismillahirrahmanirrahim deyip modelimize başlayalım Allah'ın izniyle hanımlar. Evet hanımlar. İlk zürafaya batıyoruz. Elinizden destek vererek tutabilirsiniz. Ben tepesini bir kere doladım. Battım. Bir adet zürafamı yaptım. Yanına geri dönüyorum. Geriye döndüm. Üzerine 2 adet pırpır yapıyoruz hanımlar. Birinci pırpırımı oluşturdum. Gördüğünüz üzere ikinci pırpırımı da oluşturdum. İkinci oluşturmuş olduğum pırpırda geri dönüyorum ve tekrardan bakın bu şekilde geri döndüm. Üzerine tekrardan yuva oluşturuyorum hanımlar. Elinizle destek alarak uzunluğunu, kısalığını ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde yaptım. Daha sonrasında hanımlar birinci zürafaya değil ikinci zürafaya batıyorum. Bu şekilde. İlk yapmış olduğum pırpıra Geri dönüyorum. Sonrasında tekrardan baştaki yere batıyorum. İlkinde biraz yüksek bırakmıştık. Bunda diğeriyle aynı mesafede bırakıyoruz. 2 adet zürafamızı atladıktan sonra bu şekilde aşağıya iniyoruz. Tekrardan aynı işlemi yapıyoruz hanımlar. Tekrardan bir daha göstereyim size. Bu şekilde yaptım. Baştaki yere geri döndüm. Diğeriyle boylarının eşit olmasına dikkat ediyorum hanımlar. Ve daha sonrasında 2 adet zürafamı atlıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde battım. Şimdi baştakinin aynısını yapacağız. Buraya pırpır oluşturacağız. Buraya da çiçeklerimizi oluşturacağız hanımlar. Şu kısma çiçeklerimizi oluşturacağız. Evet.
Gördüğünüz gibi ben taban kısmını oluşturdum. Şimdi birlikte çiçeklerimizin yapım aşamasına geçelim inşallah. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi taban kısmını oluşturdum. Şimdi şuradaki yuvaya çiçeklerimizi oluşturacağız. Bir adet pırpırımı yaptım. Sinek kanadı oluşturacağız hanımlar. Yaptım. Aşağıya iniyorum. Buraya 5 adet sinek kanadı oluşturacağım. Birinci sinek kanadımı yaptım. İkinci sinek kanadımı da oluşturdum. Şuradaki ipi keselim ki elime çok gelmeye başladı uzun olduğu için. Bir adet daha sinek kanadımızı oluşturduktan sonra burası tamamlanacak hanımlar.
Gördüğünüz gibi sonuncu sinek kanadımı da oluşturdum. Bakın burası böyle bu şekilde olacak. Şimdi buradan ipimi keseyim. Diğer çiçeğimi kamera arkasında yapacağım. Şu araları da göstereyim size. Hemen sarı ipimi takıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi çiçeklerimi oluşturdum. Şimdi üstlerine, aralarına pırpır oluşturacağız. Burada hatırlarsanız ara yapmıştık. Şöyle göstereyim. Bakın şurası. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Başını iki dolayın hanımlar. Üzerine 3 adet pırpır oluşturacağız kızlar. 1, 2 ve 3. pırpırımı da oluşturdum. Modelim şöyle ortaya çıkacak. Şimdi tekrardan burada 2 adet kalmıştı hatırlarsanız. Hemen karşıya geçiyorum. Arasındaki ipi keselim. Tekrardan 3 adet pırpır oluşturuyoruz hanımlar. 1, 2 ve 3. pırpırımı da oluşturdum. Ben şimdi kamera arkasında bu ikisini de yapıp geleceğim. Ufak da büyütüp basalım. Evet hanımlar, ben modelimi bitirdim ve geldim. Modelim bu şekilde. Şöyle arkasında göstereyim sizin için. Ekran görüntüsü almak isteyenler için de şöyle biraz tutayım. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ben bu modeli çok beğendim. Çıtı pıtı çok güzel oldu açıkçası. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Evet hanımlar, kanalıma abone olmak kesinlikle ücretsizdir. Sizler de beğendiyseniz beğen butonuna basarak bana destek olursanız çok sevinirim.
Şimdilik bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok dikkat edin hanımlar.